Ne kadar da güzel.
Hı hı.
Parıl parıl parlıyorlar.
Evet, bizim evdeki kandilden bile parlak.
Acaba o da gaz yağıyla mı çalışıyor?
Yok artık.
Işığını nereden alıyordur?
Güneşten demişti Şeker Hoca.
Nasıl yani?
Bilmem.
Acaba orada neler var?
Kim bilir?
Bizim gibi cacık yiyorlar mıdır? Ne ya? Aa, gördünüz mü?
Evet.
Keşke oraya gitmenin bir yolu olsa. Ne bakıyorsunuz? Olamaz mı?
Nasıl?
Evet, nasıl?
Bilmiyorum çocuklar.
Belki bir araç yapabiliriz. Yine saçma bir şey söyledim değil mi?
Hayır akıllım.
Tam tersine.
İlk defa mantıklı bir laf ettin. <laughs>
Öyleyse ne duruyoruz? Sabah erkenden buluşup Şeker Hoca'dan fikir isteyelim.
Evet.
Bugün amma soru sordun Niyazi Efendi. Bitmedi mi daha?
Hocam son bir soru daha.
Peki sor bakalım.
Gökyüzündeki ay eskiyince ne yaparlar hocam?
Canım bunu bilmeyecek ne var? Kırpıp kırpıp yıldız yaparlar. <laughs>
Ha, peki kaç tane yıldız var hocam?
Oo. Yahu Niyazi Efendi son dememiş miydin?
Bu kez gerçekten son hocam. Söyleyin hadi ne olur kaç tane?
Anlaşıldı. Niyazi Efendi'ye öyle bir şey söyleyeyim ki yıldızların sayılamayacak kadar çok olduğunu anlasın. Niyazi Efendi.
Buyur hocam.
Senin evde samanlık var mı?
Var hocam.
Peki içinde saman var mı?
Var hocam.
Heh, işte onun içindeki saman sayısı kadar yıldız var gökte.
Aman hocam, öyle şey olur mu?
İnanmazsan git de say efendi. <laughs> Bu onu birkaç gün oyalar.
Selamünaleyküm hocam.
Ve aleyküm selam çocuklar. Hayırdır, nefes nefese kalmışsınız?
Hocam biz yıldızlara gitmek istiyoruz.
Hayda, bugün de herkesi bir yıldız merakı sardı.
Bize yardım eder misin hocam?
Ne yapacaksınız çocuklar gökyüzünde? Oturun oturduğunuz yerde.
Ama hocam çok istiyoruz.
Peki çocuklar nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz?
Bir araç yapmayı planlıyoruz.
Evet, bizi gökyüzüne yıldızların yanına götürecek bir araç.
Mancınık gibi bir şey.
Hmm, Demek mancınık gibi bir şey yapmak istiyorsunuz. Bakın çocuklar, ben öyle şeylerden anlamam. Fakat size yardım edecek birilerini tanıyorum.
Kim?
Kim olacak canım? Kadri ve Cemal. Size yarına kadar müsaade. Aracı yaptınız, yaptınız. Yapamazsanız sizi çıkılabilecek en yüksek yere ben götüreceğim.
En yüksek yer mi? Orası neresi?
<laughs> Olmaz, söyleyemem.
Neden?
Sürpriz. Hadi siz işe koyulun, yapamazsanız yarın sabah erkenden yanıma gelin.
Anlaştık.
Bizi gökyüzüne kara kaçan götürse olmaz mı?
Aman kara kaçan nereye?
Ah. Ah. Ah.
Elimize sağlık uşaklar. Mancınık hazır.
<laughs> Mancınık değil Cemal, mancınık.
Canım her neyse işte.
Evet. İlk kim deneyecek bakalım?
Amma meraklısın uzaya gitmeye Kadri abi.
Hadi ama ilk ben gitmek istiyorum.
Peki uşağım. Hazır mısın bakalım?
Evet, evet, evet.
Olmadı çocuklar.
Galiba biz bu işi yapamayacağız.
Evet uşağım. Gördüğümüz tek yıldız ha bu delinin kafasında dolanan yıldızlar.
Üzülmeyin çocuklar. Şeker Hoca'nın sözünü hatırlayın.
Evet. En yüksek yere gideceğiz. Heyo! <laughs>
Üzülmeyin çocuklar, yine de çabaladınız, yardımlaştınız, eğlendiniz, değil mi?
Evet hocam.
Gerçekten de eğlendik.
Hem de çok.
Ama yıldızları göremedik.
Kadri hariç.
Şimdi sözümüzü tutma zamanı. Beni takip edin bakalım çocuklar, en yüksek yere gidiyoruz.
Yoksa minareye mi çıkacağız hocam?
<laughs> Hayır Bestami, buraya namaz kılmaya geldik.
Namazdan sonra mı çıkacağız?
Hayır çocuklar.
Ama hocam en yüksek yere getirecektin bizi. Evet hocam.
<laughs> Yıldızlara ulaşacak kadar büyük bir araç yapmak imkansızdır. Fakat sizin hevesinizi kırmak istemedim. Ayrıca siz bu işi yapmaya çalışırken yardımlaştınız ve Allah'ı hoşnut ettiniz. En yüksek yere çıkma meselesine gelirsek, namaz müminin miracıdır sözünü duydunuz mu hiç?
Hayır, Hayır hocam.
Hayır, hocam.
Peygamber Efendimiz Miraç kandilini idrak ettiğimiz günde Allah'ın huzuruna çıkıp Allahu Teala ile konuşmuştur. Orası bir Müslümanın çıkabileceği en yüksek yerdir. Peygamber Efendimiz namaz müminin miracıdır buyurarak bizlerin bulunacağı en yüksek makamın namaz olduğunu anlatmaya çalışmıştır.
Hadi çocuklar, yıldızlar bizi bekliyor. <laughs>
Gökyüzünde yıldızlar, belki çok uzaktalar. Namaz kılan müminler en yüksek makamdalar.